Benim hiçbir şeyden haberim yok. Büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz. Hayır, apar topar buraya getiriliyorum. Haksızlık bu.
İzin verir misiniz?
Ama benim olanlarla bir ilgim yok. Ya komplo kurmuşlar bana. Çok açık belli bir şey bu.
Ne derdi var o kadının seninle abi? Niye yaktı inşaatını? Hani bileyim de ona göre konuşayım mahkemede.
Sen sadece gördüğünü söyle yeter.
Tamam, peki abi.
Bakın benim bu suçlamayı kabul etmem mümkün değil. Yalan söylüyor komiser bey. İftira atıyor resmen. Şevket Tekin benim eski kocam. Ondan ayrılıp başkasıyla evlenmemi hazmedemedi. Kocamla aramı bozmak için elinden geleni yaptı. Sürekli rahatsız etti beni. Hırsından şimdi de bunu çıkardı. Asıl o bir keresinde bizim evimizi yakmaya kalktı. İspat edemedik, kurtuldu. Ama onu şikayet ettim diye şimdi intikam alıyor benden.
Bunları mahkemede hakime söylersiniz. Biz şimdilik ifadenizi alacağız.
Ya ben niye ilgim olmayan bir şey için ifade vereyim ki? Benim bir suçum yok.
Dün gece inşaata niye gittiniz?
Bir yere gitmedim diyorum. Neden inanmıyorsunuz?
Çünkü yangının hemen öncesinde sizin orada olduğunuzu söyleyen görgü tanıkları var.
Yalan. Yalan söylüyorlar. Ya pis bir oyuna kurban etmek istiyorlar beni. Yalan söylüyorlar.
Abi iyi misin? Cezasını bulacak.
Yıkıl karşımdan. Yüzüme bakacak halin mi var? Bir de geçmiş karşıma konuşuyorsun. Çekil git lan başımdan.
Mithat abi burada.
Nerede? Ferhunde nerede? Onu göreceğim.
Sakin olun Nurdan teyze, durun. Görüştürmezler belki.
Görmem lazım.
Şevket Tekin. Buyurun.
Ferhunde?
Giremezsiniz.
Kızım o benim.
Gelin şöyle oturun. Sakin olun.
Ferhunde Hanım suçlamanızı tamamıyla reddediyor. Yangın öncesinde olay yerine hiç gitmediğini söylüyor.
Oradaydı komiser bey.
Yalancı. Pis iftiracı.
Ferhunde Hanım.
Yaptıkların yetmedi mi? Sen hala ne istiyorsun benden? Niye uğraşıyorsun benimle? Yeter artık, yeter, düş yakamdan.
Kesin. Burası tartışma yeri değil.
İnsanları karalamak bu kadar kolay mı? Ne hakkı var buna?
Davacıyım komiser bey. O yaktı inşaatı. Babam ölümden döndü. Babamın da canına kastetti. Onun yüzünden şu anda hastanede babam.
Babasının ne işi varmış o saatte orada? Yalan söylediği buradan belli işte.
Babam içeride yatıyordu.
Neden inşaatta yatıyor? Eviniz yok mu sizin? İşte komplo kurdukları buradan belli. Hepsi bu işin içinde. Hepsi planlı. Ailece benimle uğraşıyorlar. Ailece uğraşıyorlar benimle. Allah hepinizin cezasını versin.
Nerede olduğunuzu unutmayın. Kendinize gelin.
Aşağılık oyunlarına gelmeyeceğim artık senin. Bunu da fena ödeteceğim sana.
Hanımı nezarete alın.
Ne?
Buyurun.
Lütfen.
Yapamazsınız. Buna hakkınız yok.
Şevket Bey'in şikayetini değerlendirdik. Kendisi davacı.
Evet komiserim.
Sizi de arabanızı da teşhis eden görgü tanığı var.
Kim o yalancı şahit? Ben yüzleşmek istiyorum.
O saatte nerede olduğunuzu şahitlerle kanıtlayamıyorsunuz. Bu durumda sabah nöbetçi mahkemeye çıkana kadar sizi burada tutmak zorundayız.
Hayır, yapamazsınız.
Çıkarın.
Olmaz, alıkoyamazsınız beni.
Zorluk çıkarmayın hadi.
Ama komiser bey.
Dışarı hadi. Siz de Şevket Bey.
Bunun hesabını vereceksin.
Ne oldu?
Sen içeri.
Hadi geç, hadi.
Ben suçsuzum.
Ferhunde?
Anne. Avukatıma haber ver.
Tamam.
Bu taraftan.
Ne oluyor? Nereye götürüyorsunuz onu? Ferhunde.
Kurtar beni anne. Hepsi birleşti, aşağılık bir oyun oynuyorlar.
Ulan adi! Kim kime oyun oynuyor?
Beyefendi sessiz olun.
Dalavere çevirip evi üstüne geçiren kim? Ben bunu senin burnundan fitil fitil getirmez miyim ha? O evi senden geri almasını bilmez miyim ulan?
Sakin ol hey.
Ben de şikayetçiyim. Ben de davacıyım. Vekaletimi kötüye kullandı. Evimi hileyle üzerine geçirdi.
Mahkemeye ver anlat derdini. Bağırma buralarda.
Vereceğim tabii. Sürüm sürüm süründüreceğim. Evet. Onu da yap. Onu da.
Olmaz. Nasıl olur?
Niye şaşırdın o kadar?
Allah'ım.
Gelin oturun şöyle, oturun. Yüzünüzü yıkayın isterseniz. Hadi Nurdan teyzeciğim.
İstemiyorum.
Oturun o zaman, gelin.
Alo.
Abi ne oldu?
Nezarete alındı. Sabah nöbetçi mahkemeye çıkacak.
Ne olmuş?
Nezarete almışlar.
Oh iyi olmuş, boynu altında kalasıca.
Neredesin sen? Emniyette misin hala?
Evet. Biraz daha buradayım.
Ne yaptı o? Kabul etti mi suçunu?
Eder mi? İnkar yoluna gitti her zamanki gibi. Ama artık hiç kurtuluş yok. İçeri girecek, çekecek cezasını. Bitti artık. Bundan sonra bize zarar veremeyecek.
Bana bak!
Nurdan teyze durun.
Sakin olun Nurdan teyze.
Bırak Gülşen. Bir de utanmadan konuşuyor hala.
Necla, sonra konuşalım, tamam hadi.
Ya senin yaptıklarına ne demeli ha? Senin hiç mi suçun yok kızımın bu hale gelmesinde? Sen yaptın onu böyle. Sen çıldırttın.
Sakin olun lütfen.
Sen mahvettin kızımın hayatını. Utanmadan evli kadınla görüşmeye devam ettin. Kandırdın onu. Tuzaklar kurdun.
Kesin artık. Engel olun hanıma.
Kendini ispat etmek için onu kurban ettin sen.
Yeter hanımefendi. Tamam.
En az, en az onun kadar suçlusun sen de. En az onun kadar hatalısın.
Tamam lütfen.
Zeytinyağı gibi üste çıkıyor bir de ya.
Hadi dışarı. Dışarı. Boşaltın burayı.
Vicdanın rahat mı söyle ha? Rahat mı?
Nurdan teyze.
Nurdan teyze lütfen.
Defol git. Defol, gözüm görmesin seni.
Herkes çıksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.